Merhaba arkadaşlar. Sonunda uzun zamandır beklediğiniz o gün geldi. Her yerden yorum atıyordunuz. Alakasız yerlere her şey mor gelsin Meryem diyordunuz. Ve işte her şey mor geldi. Gördüğünüz gibi şimdiden her şey mor. Yatak örtüm mor, yastıklarım mor, arkada mor bir kuşum bile var. Onu da unutmadık. Bugün çok daha heyecanlı bir akışımız olacak. Neden? Çünkü beklenti çok yüksek. Güne ilk olarak sıcak bir banyoyla başlayacağım. Banyom da mosmor olacak arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bir böyle stresimi atacağım. Sabah sabah daha ne stres oldum bilmiyorum ama yanında da güzel mor detoks suyumu yudumlayacağım. Ben çok heyecanlıyım, o zaman artık gidelim. Şimdi mor bornozumu giydim. Mor unicornlu terliklerimi giydim. Terliklerimi de çekelim. Çok tatlılar gerçekten. Küvetimi arkadaşlar doldurdum. Ama size biliyorsunuz dedim ki mor bir banyoya gireceğim. Suyum da mor olacak. Nasıl olacak peki? Burada bed bump'larım var. Bunları suyun içine atacağım ve suyumuzun rengi değişecek. Bunları denemek çok istiyordum uzun zamandır ama maalesef bende bir küvet yok. Bizde küvet yok, duşakabin. Ama ben Norm Ender'ci değilim. Ben Killa Hakan'cıyım, ben Ferucuyum, Ezel'ciyim. Ben diğer taraftayım. Buradan da güzel insanlara selam olsun. O zaman artık gelin bombalarımızı suya atalım. İlk olarak bununla başlayacağım. Of, çok iyi kokuyor. Çok güzel kokuyor. Hayır, böyle olmaması gerekiyordu. İlk bombam elimde patladı. Banyonun içerisinde patlaması gerekiyordu. Şimdi ikinciyi deneyeceğim. Bunun yapısı daha farklı. Kesinlikle bunda işe yarayacak. Köpürüyor. <laughs> Ya bu nasıl bu kadar fail oldu? İnanamıyorum ya. Ya bu sabun mu? <laughs> Ama hafif bir mor verdi. Suyun rengini kırdı gördüğünüz gibi ilk attığım. Şimdi bunu da atıyorum. Evet, şu anda yavaş yavaş renk vermeye başladı. Bu arada ikinci attığımdan minik minik simler de çıkıyor, görüyorsunuz. Teşekkür ederim. Çok güzel. Ya çok açıklayamıyorum ne tadı olduğunu. Tropik bir meyve ama içerisinde sebze de var ve hafif de ekşi de bir tat geliyor böyle bitiminde, alt notalarında. Çok lezzetli, severim ben böyle tatları. Üzüm tadı da var. Şu an kendimi şey gibi hissediyorum. Bihter Ziyagil. Ben Bihter Ziyagil'im. Kimse ayaklarının altına alamaz beni. Biliyorsunuz Bihter'in küvet sahneleri çok ikoniktir. Ne zaman başına böyle tatsız bir olay gelse hep böyle küveti doldurup köpükler içerisinde içine giriyordu. Benim de aklıma direkt o geldi. Ya teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki her şey mor gelsin, her şey mor gelsin diye diretmişsiniz yani. Bence bugünlük bu kadar keyif yeter. Karnım da yavaş yavaş acıkmaya başladı. İlk önce gidelim mor makyajımızı yapalım. Saçlarımı değiştireceğim. Bu saçlarla çıkmayacağım. Size bir sürprizim var.
Ve şimdi hazırlanma zamanı, makyaj yapacağım. Ve bilmiyorum fark ettiniz mi? Gözlerimde de şu anda mor lens var. Ve bir sürü mor makyaj malzemem var arkadaşlar. Biliyorum bu videoyu çok uzun zamandır bekliyordunuz. Ben de sizin beklentilerinizi karşılamak için her gördüğüm mor makyaj malzemesini aldım. O yüzden çok fazla ürün var. Hangi birini kullanacağım bilmiyorum. Şuna bakar mısın? Ay, açılmış içerisinde. Çok güzel mor bir paletim var. Süngerim mor, rujlarım mor. Her şey mor. Gerçekten hakkını veren bir video olacak. Şu fırçanın güzelliğine bakar mısınız? Saçlarımı da şu mor tokamla tutturuyorum. O zaman çok fazla uzatmayayım. Direkt makyaja başlayayım. İlk olarak arkadaşlar şu far paletinden şu açık lilayı uygulayacağım göz kapağıma. Bol bol. Biraz abarttım mı? Abartacağım ama daha. <laughs> Mosmor oldu. Günün sonunda Meryem bir patlıcana dönüşecek. Biraz da morun farklı tonlarından gidelim. Biraz sim eklemek istiyorum. Şuradaki şu mordan da ekleyeceğim. Birazcık da <laughs> buradaki mor tonlardan kullanacağım. Çünkü neden olmasın? Göz farını sürdük. Şimdi elimde çok güzel bir ürün var. Mor bir eyelinerım var gördüğünüz gibi. Bunu da gözlerime uygulayacağım şimdi. Bunu da İngiltere'den almıştım. Yüzünüzde doğal bir ışıltı bırakıyor. <laughs> Daha ne sürsem diye bakıyorum. Allah Allah, ne sürsem. Mor aydınlatıcı. Fırçam da mor gördüğünüz gibi. Disko topu haline dönüşeceğim. Buralarıma da uyguluyorum. Burnuma da uyguluyorum. <laughs> Fazla fazla sür. <laughs> Dedim ama elimi korkak alıştırmayacağım diye. Çok güzel bir rujum var. Gördüğünüz gibi rengi çok güzel. Bir de inanılmaz tatlı gözüken bir rujum daha var. Bu renk vermiyor ama içerisinde mor ışıltılar var. Şimdi sürdüğümde göreceksiniz. Bunu lip balm olarak uyguluyorum çünkü çok da güzel nemlendiriyor ve çok güzel mor ışıltılar bırakıyor. Birazcık böyle <laughs> slime yemişsiniz gibi. Şimdi de rujumu uyguluyorum. Bence güzel oldu. Arkadaşlar mor makyajımı tamamladım. Benim makyajım bu şekilde oldu. Bence 24 saat her şey mor videosunun hakkını verdim bu makyajla. O zaman gelin artık vakit kaybetmeden mor kıyafetlerimi giyeyim ve mor yiyecekler yiyebileceğimiz bir yere gidelim. Gördüğünüz gibi mosmor giyindim. Üzerimdekiler bence çok tatlı oldu. Bu video sayesinde şunu anladım ki mor bana çok yakışıyor. Ben daha fazla mor kıyafet giyeceğim. Ve şimdi birazcık karnımız acıktı. Sizi çok güzel bir yere götürüyorum. Çok araştırdım böyle güzel bir yer bulabilmek için ve birazcık bize uzak bir yerde buldum. Metro ile gidiyoruz. Gelin.
Gördüğünüz gibi şu anda metrodayım ama bu metro mor değil. O yüzden bize de uygun değil. Hemen ışınlanıyoruz ve mor bir metroya geçiyoruz. Biliyorsunuz normalde bu videolarda kullandığım araçları da o videonun renginden seçiyorum. Metroya bineceksem de bunun da mor olmasını istedim. Gördüğünüz gibi kıyafetlerim full mor, koltuklar mor. Hatta ve hatta binmiş olduğum hattın da ismi Purple Line. Şimdi sizi mükemmel bir kafeye götüreceğim. Gelin. Arkadaşlar her şey mor, her şey mor videosu dediniz. Ben de size bir sürpriz yapıp Bangkok'a getirdim. Az önce İstanbul'daydım. Şu anda Bangkok'tayım. Arkamda görmüş olduğunuz kafenin dekorasyonu mor. Burada çok güzel mor yiyecekler yiyeceğiz. Bakalım Bangkok tarzı her şey mor videosu nasıl oluyormuş? Wow arkadaşlar burası gerçekten çok tatlı. Gerçekten her şey mor. Bence bütün videoyu burada çeksek yeriymiş. Bu arada aydınlatmaların detaylarına bakar mısınız? Çok tatlı. Gördüğünüz gibi içerideki bütün dekorasyon mor ve mekanın ismi Sweet Chef. Bu arada Sweet Chef Tayland'da yayınlanan MasterChef'in ismiymiş ve orada yapılan tatlılar burada da sunuluyormuş. Gerçekten menüye baktım da her şey çok güzel gözüküyor. Hepsi iştahımı kabarttı ama ben maalesef biliyorsunuz burada sadece mor bir şey yiyebiliyorum. Ama maalesef dediğime bakmayın, o da gerçekten çok lezzetli gözüküyor. Ben buradan mutsuz çıkacağımı hiç düşünmüyorum. Ama gerçekten bu dekorasyona bayıldım. Her şeyin mor olmasına bayıldım. Ben böyle bir yer İstanbul'da bulamamıştım. O yüzden ta Bangkok'lara kadar geldim. Purple Potato with Milk. Evet, yanlış duymadınız. Mor patates varmış. Ben de biraz internetten araştırdım. Patatesmiş ismi fakat daha çok böyle meyve gibi bir tadı varmış. O yüzden çok merak ediyorum ve çok faydalı bir besinmiş. Yanına da English Trifle söyledim. Bunun üzerinde de böyle mor bir sos ve mor üzümler varmış ya da mor beriler varmış, üzüm değil. Bakalım nasıl gelecekler. Heyecanlıyım. Thank you. Arkadaşlar peçeteler bile mor ya. Çok tatlı bir yer burası gerçekten. Zaten ilginç konseptli kafelere gittiğimizde bir videomuz var. Mutlaka onu da izleyin. Bence o videoya da girebilecek bir restoranmış burası. Bakın arkadaşlar gerçekten çok güzel gözüküyor. Böyle tek bir renk değil, ombre gibi. <laughs> Bu kadar mor gelmesini beklemiyordum. Çünkü yan masamızda kızlar var. Onlar da böyle mora yakın bir şey içiyor. Öyle bir şey gelecek zannettim. Bu harika gözüküyor. Bir dakika. Tadı enteresan ama görünüşü harika. Arkadaşlar şu anda içeceğime rengini veren bitki mor patates. Ben de duyunca çok şaşırdım. İlk defa burada gördüm ama bildiğiniz patates ve rengi mor. Japonlarda çok ayrıcalıklı bir bitkiymiş bu. Gerçekten ömrü uzattığına inanıyorlarmış. Hatta Japonya'nın bir kasabasında çok fazla tüketiliyormuş ve kasaba halkının ömrü %70 artmış. Şimdi ben bir kere içmemle tabii ömrüm uzamayacak. <laughs> Ama gerçekten tadını merak ettim. İçtim az önce zaten biliyorsunuz. Öyle hani patates tadı gelmiyor ağzınıza. Gerçekten tatlı bir şey içiyormuş gibisiniz. Hatta tekrar deneyelim sizinle.
Ya tatlı. Gerçekten tatlı. Türkiye'de maalesef yok. Türkiye'de araştırmıştım çünkü mor neler var diye. Türkiye'de öyle bir şeye rastlamamıştım. Ama bu civarda ve Japon mutfağında gerçekten çok popüler. Çok güzel gözüküyor. Şimdi burası tatlılarıyla meşhur bir yer. Ay bir de üzerine sim koymuşlar. Bunu görmedim, fark etmedim. Mor menekşenin üzerinde simler var arkadaşlar. Ve şu nanenin de üzerinde, yeşilliğin de üzerinde simler var. Hiç bozasım yok. Çok güzel. Günün ilk öğünü için biraz bunlar ağır ve iddialı yiyecekler ama yiyeceğim artık. Sim çiçeğimi yiyeceğim. Mor. İçeceğim artık bitti. Gerçekten çok güzeldi. Tatlımı tam bitiremedim çünkü henüz daha saat erken. Çok fazla yemek istemedim. Artık buradan kalkıyoruz. Ve artık ülkeme dönmek istiyorum. Geldiğim gibi gidiyorum. Yine mor hattı kullanıyorum gördüğünüz gibi. Ben sözümü tutarım. Trenimizin hareket etmesi lazım. Bu aşamada kendimi hazırlamam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü tahmin edersiniz ki zaman yolculuğu kolay bir şey değil. Ruhen ve bedenen hazırlanmam gerekiyor. Şimdi trenimiz hareket etsin. Evet. Işınla beni Scotty. Hop bir oradayım, bir buradayım. Yine memleketimize döndük. Şimdi üzerimi değiştireceğim. Biliyorsunuz normalde ben dekorasyonu da mor olan kafeler tercih ediyorum. Maalesef İstanbul'da öyle bir kafe bulamadım. Zaten bunun için sırf ta Bangkok'lara gittik. Şimdi burada çok güzel mor yiyecekler yiyeceğim. Ama dekorasyon mor değil fakat mükemmel yiyecekler var içeride. Değil mi dostum? Yanımda bir de arkadaşım var. Mor değil ama çok minnoş. Elimde bir de ayıcığım var. Gelin içeriye gidelim. Bay bay. Şimdi ben gelmeden önce internette birazcık araştırmıştım. Ne söyleyeceğim hakkında fikirlerim var. İlk olarak salatayla başlamak istiyorum. Pancarlı Waldorf salata görüyorum. Bunun epey mor olduğunu biliyorum. Bu arada Waldorf'u görünce direkt aklına Blair Waldorf gelenler. <laughs> Benim direkt aklıma o geldi. Daha sonra ana yemek olarak da bakıyorum. Ana yemek olarak da arkadaşlar burada ızgara mor somon görüyorum. Yine içerisinde pancar var ve yine bir ana yemek. Epey acıktım biliyorsunuz, uzun yoldan geldim. Bacon tartini söyleyeceğim. O da yine mor bir şekilde geliyor. Zaten içeceklerde seçeneğimiz çok fazla. Mor latte söyleyeceğim. O da yine pancarlı. İçerisine pancar giren her şey gördüğünüz gibi mor oluyor. Bu arada yanımda da bir arkadaşım var. Ondan da size bahsetmek istiyorum. Bu ayıcığı bana aylar önce Her Şey Mor videosu için iki takipçim hediye etti. Çok tatlı böyle ayıcıklar üretiyorlar ve istediğiniz renkte tasarım yapabiliyorlar. Bence çok tatlı bir hediye fikri kesinlikle. Aç mısın kanka? <laughs> Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. İster misin kanka? <laughs> Gözü yok hayvanın, ağzı yok ama ona da bir tattırmayı deneyeceğim. Çok nefis gözüküyor. Ben zaten pancarı çok yakıştırırım salatalara, yiyeceklere. O zaman tadına bakıyorum.
Çok sevdim. İçerisinde böyle kuru yemişler de var. Fıstık fındık da atmışlar. Aslında sadece salatayla doyarmışız. Ben yine aç gözlük yaptım. 3 çeşit yemek söyledim. Çok uzak bir yoldan geldik falan filan. Gaza geldim. Kamera arkası da kalabalık, merak etmeyin, hiçbiri ziyan olmuyor. Hepsi yeniyor. Üzerinde yine yenilebilir çiçekler var fark ettiyseniz. Teşekkürler. Wow, çok lezzetli gözüküyor. Pancarlı tartinimiz de geldi. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Ben zaten böyle şeyleri çok seviyorum. Normalde işte bu ekmeğin üzerine avokado falan sürüldüğünde de çok severim. Bunun üzerinde de peynir ve pancar var. Altında da pancar sosu var arkadaşlar. Bana böyle full yemek getirin, ben denerim. Favori aktivitem bu olabilir. Gördüğünüz gibi üzeri mosmor, ekmeğin altı bile mosmor gözüküyor. Bayağı morardım bugün. Bu espriyi gerçekten bugün hiç yapmamış olmam inanılmaz. Çok güzel. Daha önce hiç pancarı bu şekilde yemeyi düşünmemiştim ama peynirle ve böyle ekmekle inanılmaz yakışmış. Çok sevdim bunu. Bu hem bence sağlıklı bir seçim hem de değişik. Burak yer misin? Aç mısın? Bunun da yarısını kameraman arkadaşıma yollamayı düşünüyorum. Aç mısın?
Hayır.
Niye? <laughs> Nasıl değilsin ya? Az önce konuştuk. Bu çok lezzetliymiş. Bak bunu yemezsen kaçırırsın, net söylüyorum. Bakın beni burada şizofren durumuna düşürüyorsunuz. Kamera arkasında kimse benimle konuşmuyor. Ben ayıyla konuşmaya başlıyorum. Ondan sonra yorumlar geliyor. Ya bunu yalnızlıktan yapıyorum. Duyurulur arkadaşlar. Kendime bir ekürü arıyorum. Meryem Can'ı yalnızlıktan kurtarın. Ayılarla konuşmasın artık videolarda. Teşekkürler. Yalnız bu müthiş gözüküyor. En güzeli sona saklamışlar. Altında esmer pirinç var gördüğünüz gibi. Bu vişne sosu mu acaba? Bunun ne olduğunu sormak istiyorum bu devamındaki. Bu sos ne sosu acaba? Wow.
Bu da pancar sosu.
Pancar sosu değil mi? Bu da esmer pirinç altındaki.
Aynen.
Pancarlı latte geldi. Benim direkt gözüm döndü zaten. Efsane gözüküyor. Şuna bakın. Şimdi ana yemeğe geçtiğime göre ben bunu yine ziyan etmiyorum. Burak'cığım aç mısın hala? Yolluyorum Burak sana bunu. Bunu seveceksin. Bayağı lezzetli. Afiyet olsun. Şimdi somonu görünce bakın onun da yüzü güldü. <laughs> Bir tek ben görebiliyorum ama bunu. Güzelmiş. Bu somon güzelmiş. Ve altındaki sosu gerçekten çok beğendim. Pancarın her şeye bu kadar yakışıyor olması beni şaşırttı. Siz bu videonun altına eğer buraya kadar izlediyseniz 2020 için dileklerinizi yazın. Belki gerçek olur, ne demişler? Söz uçar yazı kalır. Milli Piyango bileti aldım. 2 tane aldım. Şansımı arttırdım yani. Bence bana çıkacak. Her sene aynı ümitle alıyorum. Kaç para veriyor Milli Piyango çok emin değilim. 6 milyon daha fazla olabilir. Burak biliyor musun? Hiç kimsenin haberi yok. Uzun bir tatil yaparım ben. Ona eminim. Güzel şu anda yaz olan bir memlekete giderim. Aklıma gelirse bir iki YouTube videosu. Ama yani aklıma gelirse hani. Şimdi şey demeyin. Meryem sana piyango bileti çıkmasa sen bizi bırakacaksın. Bir süre bırakırım. Uzun ömürlü olarak bırakmam, merak etmeyin. <laughs> O yüzden bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Abone olsunlar değil mi? Diyor ki olsunlar, hatta bir de aşağıda küçük bir çan işareti var. Ona mutlaka tıklasınlar. Ayı sonuçta. Bir de bilge bir ayıya benziyor. Bence bildiği vardır. Dinleyin derim.
Arkadaşlar akşam yemeğimizi yedik, karnımı doyurdum. Artık eve gideceğiz ve evde dünyanın dört bir yanından aldığım mor abur cuburlar var. Sizinle birlikte onu deneyeceğiz. Her gittiğim ülkeden bir sürü mor abur cubur aldım ve hepsini şimdi sizinle birlikte deneyeceğim. Bunları Londra'dan almıştım. Bunları Dubai'den aldım. Bunu Amsterdam'dan, bunu da Milano'dan almıştım. <laughs> Gördüğünüz gibi bayağı uluslararası abur cuburlar var burada. Burada mor tabaklarıma şimdi bunların bir kısmını döküyorum. Abur cuburlarla ilgili şöyle bir sorun var hepsinde genel. Çoğunun son kullanma tarihi geçmiş olabilir. Mesela bu ta Dubai seyahatimizden dediğim gibi. Ama cips ne kadar bozulabilir? <gasps> İşte bu gerçekten mor. Aşırı güzel gözüküyor. Wow! Döküyoruz bunu da yanına hemen. Bir diğer şekerlemem de arkadaşlar, bu çok ünlü. Amerikan dizilerinde ve filmlerinde ben oldukça fazla görüyorum. Çok güzel kokuyor ve çok lezzetli. Hem de mosmor. Bunları da buraya koyuyorum. Ağzıma <laughs> layık. Bu zaten mor Fanta, her şey yeşil videomuzu alabiliyorsunuz. Yeşil bir Fanta vardı. Bunun morunu da buldum. İçeriye gidelim ve hepsinin tadına tek tek bakalım. Bu mor cipsler bence çok lezzetli gözüküyor. İlk olarak bunları deneyerek başlıyorum. Yani yağlı değil, tuzu tam kıvamında. Daha sağlıklı bir hissiyat veriyor. Zaten en pahalı ürünleri denediğim bir videom vardı. Aynı orada denemiş olduğum cipslere benziyor. Rengi de cabası. Ben Türkiye'de olsa bu cipsi kesinlikle alırdım. Turp cipsi. Bu en eskileri. Bakıyorum tadına. Oha. <laughs> Çok sert. Bunu da aramam ama arada bir diyetteysem alabilirim. Normal turpu yemekten çok daha zevkli. Ama çok sert. <laughs> Dişim kırılacak. Şimdi ben Fanta ile devam etmek istiyorum. Birazcık ağzım ıslansın. Cips yedim, tatlar karışmasın. Mor Fanta ile devam ediyorum. Mor Fantamızın içerisinde üzüm var. Mor üzümden yapılmış bu. Kötü olma şansı bence yok. Çok güzelmiş. <laughs> Her şeyi beğenen insan olmak istemem ama normal Fanta'dan çok daha güzel. Kafein free. Fanta'da kafein mi oluyor ki zaten? Bu uzun şekerlemelere geçiyorum. Bunlar çok tatlı ve leziz gözüküyor bence. Boş, içi boş. Oha. İçi boşmuş. İçinin boş olmasını beklemiyordum. Bu çok kuru, hiçbir şeye benzemiyor. Hiç beğenmedim. Bu resmen sınıfta kaldı. Daha güzel. Şimdi bir diğer şekerlemeye geçiyorum. Bu şekerlemeden de aşırı ümidim yok ya. Ne belirsiz bir şey. <laughs> Sırf mor diye alınmış bir şey yani. <laughs> Allah aşkına. Özensiz ve kendi haline bırakılmış. <laughs> Ne? Ne? İğrenç. Çok kötü. Bu ne be?
Yemek gerek.
Meyveli olmasını bekliyorsunuz ama ağzınıza zerre meyve tadı gelmiyor. Gerçekten hayatımda yediğim en kötü ve en garip şeker olabilir. Arkadaşlar şimdi yüzümü yıkayacağım ve elimde 3 tane mor maske var. Hangisini yapacağım emin değilim. Bu gördüğünüz gibi bayağı mor, içinde göstereyim şunu size. Böyle bir ürün bulunca hatta çok şaşırdım. Dedim ki bunu hemen almalıyım. Daha sonra böyle Disney'li bir maskem var. Bunu yine İngiltere'den aldım. Bu da <laughs> ülkemizden simli mor bir maske. Sanırım bunu yapacağım çünkü bu en ilginç gözükenim. İlk önce ben bir yüzümü yıkayayım. Daha sonra maskeyi uygulayacağım. Ah, bunu hatırlarsınız. Her şey sarı videosundan kalma simli sarı maskemiz. Bugün de mor simli bir maske uygulayacağım. Wow, çok iyi gözükmüyor mu? Çok iyi gözüküyor. Birazcık Bülent Ersoy, birazcık Sibel Can Yılbaşı. Şimdi bunun kurumasını bekleyeyim. Daha sonra yine bizi zorlu bir soyma süreci bekleyecek. Maskem kurudu. Ah, tamam, tuttum ucundan. Ve bu acıtmıyor da. Her şey sarı videosundaki gibi. Çat çat geliyor şu anda. Suratımı soyuyor gibiyim. Arkadaşlar maskemi soydum, makyajımı da sildim. Artık uyku zamanı. <laughs> Belki sabah başka bir yerde uyandık ama yine videonun sonunda her zamanki yerimizdeyiz. Bayağı da uzaklara gittiğimiz için arkadaşlar çok yoruldum. O yüzden artık videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Bir sonraki renk ne olsun? Artık moru yaptık. Bir sonraki rengin ne olmasını istiyorsunuz çok merak ediyorum. Mutlaka yorumlara yazın. Öyleyse ben artık yatıyorum. Evet, perumla yatıyorum. İyi geceler. Ben kaçtım. Şu an video kapatıyoruz. Videoyu kapattıktan sonra kalkıyorum. Hani yorumlara lütfen gerçekten uyumadın Meryem, bizi kandırıyorsun şeklinde yorumlar gelmez umarım. Yani uyumuyorum şu anda. Videoyu kapattık arkadaşlar. Peru falan çıkaracağım yani.